Sevgili dostlar, tüm cenazeye, taziyeye eşlik eden kıymetli abilerimiz, kardeşlerimiz, ablalarımız, annelerimiz, hepinizden Allah razı olsun. Babam bizler için canımızdan kıymetli, bir tarafta babamızdı, bir tarafta arkadaşımızdı. Abim, kardeşim bizler için öyleydi. Aynı zamanda rehberimizdi. İlham kaynağımızdı, kılavuzumuzdu. En, en yakın dava ve yol arkadaşımızdı bu yolda. yirmi sene önce insansız hava araçları yolculuğuna çıktığımızda ülkemizin tam bağımsızlığı için kimsenin yapılamaz, asla siz yapılamaz, bizler yapamayız, ancak yabancılar yap, yapabilir dediği dönemde en ufağından başlayarak ve hatta kimsenin siz bu sistemin çarklarına uymadan asla yol alamazsınız dediği dönemde inandığı doğrudan, bildiği hak yoldan dosdoğru dimdik giderek herkesin inadına, tüm sistemin inadına bugün yirmi senede Allah'ın izniyle ülkemizi bu alanda dünyada lider ülkelerden biri haline getirdi. Ve asla bildiği, buna özellikle vurgu yapmak istiyorum. Asla inandığı yoldan, doğrudan, dürüstlükten, namustan bir zerre ödün vermeden bu gerçekleştirdi. Ve hepimize bu ruhu aşıladı babam. Babamın en büyük bize kattığı, evlatlarına ve ekibimize ve bunun yanında milli teknoloji hamlesine gönül vermiş, ülkemizin tam bağımsız yarınları için gönül vermiş binlerce, yüz binlerce gencimize aşıladığı en büyük değer de bu oldu. Dosdoğru yaşadı, asla eğmedi, bükmedi, bildiği yoldan asla sapmadı. Ve bunun yanında ilk günden itibaren sancağın konulduğu yere, yani iş yerine, yani araziye dedi ki benim yatacak yerim yok, ancak burada yatıp kalkarım. Son nefesine kadar hastaneye götürdüğümüz son üç ay önceki döneme kadar, hatta hastaneden arada çıkartıp yine iş yerine geldi, iş yerinde yatıp kalktı. Annemle birlikte, bizlerle birlikte, bizler de ben de evlenene kadar iş yerindeydim, İş yerine yakın oturuyorum. O asla sancağı bırakmadı. Bugün de sabah hepimiz onu ülkemizin akamete uğratılmış, milli teknoloji hamlesindeki havacılıktaki akamete uğratılmış serüveninin yeniden doğduğu yerden, yani onun evinden, yani mücadele hattının merkezinden kendisini uğurladık. Bugün de burada biz Biz inanıyoruz ki onun açtığı yolda yetişecek, nice eserler çıkacak. Bizler bu yoldan hayatımızın sonuna kadar aynı şekilde, aynı değerlerle dosdoğru devam edeceğiz. Herkesten Allah razı olsun. Rabbim inşallah cennetinde bizleri komşu eyler. Tekrardan tüm cemaatin, buradaki herkesin haklarını helal etmesini Allah razı olsun. Sağ olun, var olun. Allah'a emanet olun.
Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kamuoyunun gerçek yüzü. Kamuoyu.